Neden değersiz olasın ki? Neden hatalı olduğunu düşündün? Sesini cılızlaştıran da neydi? Hangi özelliğinle değersizleştin? Seni güçsüzleştiren neydi? Farkında mısın? Dönen dünyada sen de varsın. Senin muhteşem nefesin var. Konuşmaların, sözcüklerin, sen doğdun doğalı hiçbir yere gitmedi ve atmosferin bir köşesinde duruyor. Bugüne kadar kazandığın başarılar, içindeki insanca duygular ve sıktığın her el seni hatırlıyor. Amaçların, içindeki fırtınalar, gözyaşların ve kabiliyetlerin seni hatırlıyor. Geçmiş tecrübelerin de ve sen hala kendini suçlu hissetmek, hatalı olduğunu düşünmek için elinden geleni yapıyorsun. Neden? Hadi gel ve geçmişi hatırla. En son kendini ne zaman güçlü hissettiğini hatırla. En son kendini ne zaman başarılı gördüğünü hatırla. Peki en son iç sesini ne zaman dinledin? Ne zaman aynaya bakıp yüzündeki seni görebildin? Her gün uyanabildiğini, nefes alabildiğini, yürüyebildiğini, görebildiğini düşünen muhteşem bir sen var aslında. Beyninden sinyali gönderdiğin zaman sol elinin baş parmağını oynatabilmen aslında ne kadar mükemmel olduğunun en açık delili değil midir? Sen muhteşem bir organizmasın. Sen mükemmel şekilde yaratılmış, düşünebilen ve her detayınla kainatta kendi ikliminin etkisindeki varlıksın. Ve başarı için sadece senin davranışlarınla mümkün değil, sen inançlarınla, kabiliyetlerinle ve kendi içindeki güçlü değerlerinle başlı başına bir özgür ve parıldayan varlıksın. Nefesinle ışılda.